Abi geri zekalı Hakan'ın yanlış yaptığı soruya bak ya. Soruyu okuyorum. Hakan'ı bilen vardır aranızda revança. Sık sık hangi ifade geçiyorsa dinlediğiniz masal muhtemelen Alaaddin'in sihirli lambasındandır. Bundan bir şey işte. Gölgelerin gücü adına. Açıl susam açıl.
<laughs>
Ayna ayna söyle bana. Dile benden ne dilersen.
Abi. <laughs> Bunu mu yanlış yapmış?
Alaaddin'in sihirli lambasında, Alaaddin'in sihirli lambasında lamba var ve cin var. Cinden ne diyorsun?
Evet. Dile benden ne dilersen yani.
Biliyorsun. Açıl susam açıl demiş ki bu e, Ali Baba ve Kırk Haramiler. Salak.
İmdat.
Deniz hiç yenilmeyi hazmedemiyor. Aynen abi.
Hadi ne demiyorum abi. Kanser teçhizle karşı olmuyor işte.
Teçhiz banla.
Banla abi.
Anla o zaman abi.
Banlıyorum abi. Nerede teçhiz? Phoenix'i banlıyor. Sanki denk gelecek de. Ayrıca Phoenix'in içinden geçersin. Al taksimine baksana.
Hero'larınızı söylemeyin.
Tam tryhard. Söylemeyin.
Benim hero'yu görüyorsunuz.
Ya niye yazamıyorum abi?
En soldaki mi ortadaki mi?
Çok saçma.
Bence soldaki.
Bence dağılalım abi.
Soldaki, sağdaki, ortadaki diye konuşun işte oğlum.
Oha.
Ama bence
Oğlum denize çok iyi hero gelmiş.
Bu sefer de biz kanser olalım abi. Yeter.
O S.
Ben W verdim. Bak bak. Dibime geliyor.
abi
O suratıma dina yattı.
Sonra bir şey yapamıyorum.
Deniz Sultan kazanır demiş. Ölçek
Stun kazanır abi. Öyle yok. Ah be, atsaydım keşke.
Ben de B K B alırım abi.
Al. Bitmiyor mu B K B? Sonsuza kadar mı sürüyor?
B K B S.
Top feed abi. Top feed abi.
Harbi feed ama ya.
Tek range'imiz o.
Bıraktan kırıyor.
Ben K B almak için öldüm abi. Çok çok iyi veriyor.
Ben base gider gelirim. Siz level alın. Alın alın. Ya da gitmeyeyim mi? Oy, halkalar çıkıyor yere çıkmıyor mu abi?
<laughs> Dinele dinele dinele.
Abi adamlar hepsini deny yapıyor. Nasıl oluyor bu? Yani
Sıraya
azaltmayın abi match creep'in canını mesela. Almayın.
<laughs> Diğerine bak.
Gene deny'dan gidecek, kaybedeceğiz şimdi. E beş oldular.
Bir ağlamada oluyor. Eko geliyor.
Yürüyen Eko.
Yapamıyorum.
Şu iki, heh, hepsini aldım.
Yes, indeed.
Şu ileriye de vurayım iki tane.
Gold paylaşılıyor zaten.
Regen paylaşılıyor mu abi? Burada bekliyoruz ya regen. Hayır.
Herkese veriyor.
O zaman o alandan çıkmak yok ya.
The heck?
Gitti abi uzağa bize.
Abi.
Merhaba.
Attack.
Oğlum siz komutlediniz diye ben komutluyorum. Çıkıyorsunuz.
Öldüm abi.
Let's shake things up.
Keşke kurye olsa ya.
Evet abi.
Moving.
Niye öyle yapmışlar ben de anlamadım.
Ben farmı aldım. Baba kaçar.
Re Regen item'ı da yok lan.
Mm-hmm.
Regen item yok ama.
Yeah.
Çok uzakla.
Oo yakında.
Bu oluyordu.
Ha, oradan kızsın işte.
Yes, indeed.
Bot alınır mı acaba ya? Alayım bir tane de. Sonra yürüyemeden gebereceğim.
My strength increases. Yes.
Vessel lazım. Vessel.
Forward.
Ee, altmış yedi yıl mı sürüyor T P'm?
Fissure!
Bir silence vereydin lan.
Here I come.
Ha, vermiş ama atmamış. Yani zaten kesemezdik ama.
I come. Earth gate.
Abi kriplere vuracaktım. A onu
Baba bir daha kaçar. Şuna basalım, gel ultimate. Ha tamam tamam, base'den gelelim o zaman daha iyi.
My heart is pounding.
Aha cana bak kopun. Base'e bile tıklayamamışım ki. Neyse.
Let's shake things up.
<laughs> Düz yürüsek aynı sayı.
Vallahi orada regenleri gördüm ben. Gidiyor.
Oğlum bu ne ya?
Noob game.
Yes. Let the earth quake.
herhalde. Şuraya basalım abi. Buraya saç varmış.
Oğlum.
Shake it and take it.
Hayır, çektiler, yediler.
Crush me!
Yuh ya.
Para.
Focus Streamer.
Hakikaten yayıncı fokus.
Öldüm.
<laughs> Şey, toxicity yok oldu abi.
Base and tremble.
Oh, yes. Echo slam.
Giremedi.
Öldün öldün. <laughs>
Stronger be still.
Kim dalıyor, kim dalıyor, kim dalıyor?
Yes. All mine.
Karşı çok S T R ya. İki tane de var.
Denied. Feel the earth move.
Abi kriplere vuracağım hep.
Ben
The earth moves under my feet.
Pardon.
Aa.
Enchant. Earth gape.
Ölmüşüz abi.
Huh. I wake.
Kes kes kes, regenlenelim bir de burada.
Hmm. Moving.
Little more piece of shit.
Feel the earth move.
Çüş.
Time to cut my losses.
Ne var onda?
It's not ready.
Ağzıma sıçtı.
Vurmasın. Vurmasın.
I'm under attack. No one sees an
Baba kaçar. <laughs> Ekip sorry.
Neyse abi.
Takım pussy mi?
Yeah.
Takım yok amına koyayım.
Yok.
Ay sikeyim T P'yi ya.
Orada abi.
beş saat sürüyor. Sürekli holdluyorum.
Onward. Hmm.
Ne alsak acaba şimdi?
Öyle kasamadım.
Shaken to their cores. I'm gonna pound you. Fisher! Attack.
Aha yok oldu.
Ha beni uzağa itti.
Fudge Wars.
Bana lifesteal tadında bir şey lazım ya. Ben biraz aç gibi Staying Desolator tadında bir şey alıyorum ama. S T R P T alayım bari. Demon mu alsam? Satılık mı alsam?
Oh, yes.
Deniz güzel item.
Shakedown.
Neyse.
Ne almış o? Sezon.
Dezocandır abi.
Biliyor. Öyle harika gitmedi lan.
Ulan. Geber ulan.
Ulan.
Wake power.
There are some things we were meant to see, such as tomorrow.
Tremble.
Peşimde.
Did you feel that?
Ay.
Ground pound. Fisher. Wash me.
Dezolandın.
Down you go.
Amateur.
Help.
Let's get
Listen up, young ones. I have a Where did everyone go?
Top nerede? Tamam doğuyor diye hep.
You suck. The end.
Ölmüyorlar ya.
Bir vurayım.
Where did everyone go?
Tık.
<laughs> Kestik gittik.
Tremble.
T P beş saniye atmıyor abi, ne yapayım?
Kanka ben eksi yedi armorlu Staying Desolator aldım.
Moving.
Bakalım ne olacak.
Eksi yedi değil lan.
Moving.
on.
Eksi kaç? Eksi on mu? Daha iyi.
on.
beş nokta dört yüz. O zaman şu akademi açalım.
Mm-hmm.
Abi bir şey kesiyor bunlar.
Evet evet bir şey kesiyorlar.
I'm not ready.
Oha. Deniz şu an tek atıyor değil mi?
The earth moves under my feet.
Biz kesebilir miyiz ki? Aha!
Ya oğlum özür dilerim, özür
Not ready.
dilerim.
I
Oha.
Ben aldım last hit'i.
Attım draw report.
Last hit'i attım.
Siz aldınız oğlum. Siz aldınız.
Abi draw gelse ölmem.
Ben aldım da öldük, bir sürü kill verdik.
Alacağım onu, alacağım.
Mail almış nope ya.
The heck?
Ne oldu abi şimdi bizim creepler güçlenmiş o kadar mı yani? Bunun için miydi?
Hadi. Salonun Sky var. Gerçekten.
forward.
Merhaba.
Slam it!
Sen ne sürüyor abi Silence ya ama.
Merhaba.
Silence şeyine mi verdik yaptı mı?
Let the earth quake.
Huh.
Al al kule al kule al kule al.
<clears throat>
Shake it and take it. It's not ready. Oh, yes.
Ölmeyelim burada ya.
Quake and crack. I come.
Koptu adam, çıkalım. Tryhard oynayalım.
Let's shake things up. Attack.
Oo, tepemiz çok sağlam ya.
It's not ready.
O senin canın gitmiyor lan.
Chant.
Ben ölüyorum. N- niye?
Ama yeter artık ya.
The Guardian of Power has been
Ne var abi?
Ready.
slain. The Law Keepers will possess the artifact for five minutes.
Kanka senin canın gitmiyor falan deme işte, adam Blink'le geliyor. Anlıyor bir şekilde, bilmiyorum yani. Var var ya da. Hayır ikidir şeyde salak gibi ölüyoruz orada.
Gözüküyor ya oğlum.
Orada daldığımız için. Normal fight'ta alamıyorlar hiçbir şekilde ama orada yakalayıp kesiyorlar.
Furkan gelmiyor kidir. İki kişi gidiyoruz. Ölüyoruz. Onlar üç geliyor. Ya niye atıyorsun oğlum?
Saçma. Hayır feedliyoruz bir de yani. Girme. Gene başladık girmelere.
Tepe attığını söyle, ultiyle seni geri getireyim o zaman. Konuşmuyor da. Nasıl anlayacaksan girme diyor ya.
Tam çok basit aslında da.
Üzerine almış.
Yeter lan yeter.
Kankasını.
Stun kazanır abi.
That was quite
Nasıl
Ama
filthy, and I should
silence.
senin gibi ağlamıyoruz eski gibi.
know what's considered filthy.
Eş gelmiş Ogo ya falan diye ağlamıyor musun abi?
Yok.
Ground pound. Yeah.
Ah.
Ben ne alsam ya?
Very good.
The Flame Guard now have mega creeps.
Beni ultiyle getirirsin, geliyorum base'e.
Benim bitmiş ama ya. on yedi dakikada oyun biter abi.
Yes.
Bitiyor abi.
Orayı görüyor yalnız bizim.
Yes, indeed.
Uzağa çıkayım.
Oha!
Pit, o, pit yolu kapatıyor. Hakikaten map çok güzel dizayn edilmiş.
Oğlum tek yedim la.
Evet.
İyi de.
Kunkka içimizden geçti.
Kunkka tek atıyor. Bir şey de yok.
Yer yer mega yap.
Şey yok mu?
Bunu ben alacağım.
Neyi var abi? Ucuz mı o itemler? itemler?
Götümüz açıldı gibi.
Evet. Kritik burada herhalde.
Evet. beş K vurmuş abi.
Bana da dört K vurmuş. Splash'le.
The Guardian of War has reclaimed his artifact.
Vur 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 vur.
The time you've all been waiting for.
Yok oldu.
Bir şey basamadım ya.
Bunun canı ne abi böyle ya?
<laughs> Boss fight abi.
Geri geliyor, geri geliyor.
Ultimate ultinde olunca base'den item alıp gelek istersen ya.
Şşş, dur. Şimdi oldu, ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Oyun bit oğlum. Oo. Haberiniz yok mu?
Sen dur Furkan.
Go abi.
Peki. Hmm, Karma şov.
Aldık.
Bakın yok ha.
Tek atacak.
Abyssal.
Çok bir boka yaramıyor ya.
Abi bak.
Havuz vuruyor, havuz vuruyor, havuz vuruyor.
Nasıl bir lan? Yani değil mi?
Fear atma la sürekli.
Adamlar saçma sapan çalışmasın ya.
Bitir abi. Kazanmaya geldik.
Bir show.
Heh.
Bir show.
Oley. <laughs> Kazanınca herkes mutlu abi. Ben, ben, ben bizim takım ya. Siz de mutlusunuz. Sorun yok bence.
Olay.